Taleplerimiz insanca bir yaşam ücreti almak, çalışma ortamlarımızın düzeltilmesi, 22 bin lira tavan fiyatı, sosyal haklar, banka promosyonu, işte 3 yıllık sözleşme yerine daha erken bir zamanda yapılan sözleşmeler istiyoruz. Sonra ilçedeki vardiya sayısının artırılmasını istiyoruz. Çalışan sayısının artırılmasını istiyoruz. Buralardaki uygulanan mobbinglerin kaldırılmasını istiyoruz. İnsanca bir ücret alana kadar, iş güvenliğimizi tam sağlayana kadar bu devam edecek. Yani ölmek istemiyoruz. Çünkü bizim iş kolumuz ağır ve tehlikeli iş kolu olduğu için yani çalışma şartlarımız düzelmediği zaman, kafamızda bir şey olduğu zaman çalışamıyoruz. Yani şimdi en basitinden bir enerji kesme açmada bile insanlar artık tedirgin olmaya başladı. Çünkü kafalarında birçok şey var. Yani tek bir düşünceleri yok. Akşam eve nasıl gideceğim, gidebilecek miyim, gidemeyecek miyim, arkadaşıma bir şey olacak mı, olmayacak mı? Yani herkesin bir şey yüklenmiş durumda. O yüzden artık yeter diyoruz.
2013'te de biz aynı şekil yaptık. Halkımızın desteği sayesinde kazandık. Bu dönemde yine halkımızın desteğiyle kazanacağız. Yani umudumuz bu şekilde ama bugün kazanımız kaç gün sürer bilmiyorum ama ne kadar uzun sürerse sürsün halkımız yanımızda. Yanımızda olduğu için de bu eylemimiz olumlu sonuçlanacaktır. Taleplerimiz karşılanmazsa aynı şekil mücadeleye devam. Sonu ne olursa olsun her şeyi göze almış durumdayız.
Biz bu süreçte taleplerimizin bir an önce karşılanmasını istiyoruz. Bu konuda ne bizlerin ne de halkın mağdur olmasını istemiyoruz. Hiçbir koşulda da halkın mağduriyet yaşamasını da istemiyoruz. Yani taleplerimiz açık ve nettir. İnsanca yaşanabilecek bir ücret istiyoruz. 22 bin artı sendikal haklar istiyoruz. Senede iki maaş ikramiye istiyoruz. Banka promosyonlarımızı istiyoruz. İş sözleşmesinin 3 seneden daha az bir süre çekilmesini istiyoruz. Yani ve ilçelerde yaşanan eleman azlığının norm kadronun biraz daha yükseltilmesini istiyoruz. Çünkü eleman eksikliği çok fazla orada. İlçedeki arkadaşlarım çok az sayıda elemanla çalışıyorlar. İşleri yetiştiremiyorlar. Taleplerimizi hem işverene hem de kamuoyuna, basına açık şekilde ilettik. Yani biz Bir şekilde diyaloğun açılmasını istiyoruz. Ama bu şekilde şirket bize diyalog yollarını bırakıp tamamen bizim iş hakkımızı fes noktasına getirecek işlemler başlatmaya başladı. Ve acil müdahaleleri yapacağımız durumlarda araç anahtarları elimizden alındı. Bu durumda da bizlerden müdahale edecek bir durumu kalmıyor artık. Çünkü bugün sahaya çıktığımız zaman başımıza bir durum yaşadığı zaman bunun sorumluluğu kimse üstlenmiyor. Bundan dolayı da yani şirketin bir an önce diyalog yollarını açılıp bu işin çözmesi gerekiyor.
Ağır ve tehlikeli bir iş kolunda çalışıyoruz. Bu iş kolunda çalışırken çok düşük ücretlere çalışıyoruz. 12 bin, 13 bin değişiyor arkadaşlarımızın. Yani maksimum 14 bin civarında maaşlar alıyoruz. Dediğimiz gibi ağır ve tehlikeli bir iş kolunda çalışırken bu kadar düşük ücret almamız açıkçası bizi çok zor duruma koyuyor. Geçinemiyoruz yani bu ekonomik düzende şu anda geçinemiyoruz. Ya sürekli bu maaşımızdan dolayı adam arızaya gidiyor, aklında evini nasıl geçindireceğini, çocuğunun geleceği hakkında sürekli kaygıları oluyor. Atıyorum arızalar oluyor. Mesela ekipler var bizde, işte vardiyalı çalışıyorlar. Sayıları da çok düşük, yeterli değil. Yani bugün bir ilçemizde atıyorum 4 personel var. Yani bunun en az 8 olması gerekiyor. Vardiyanın dönmesi için bile en az 8 olması gerekiyor yani. Böyle böyle çeşitli sorunlarımız var. Sorunlarımız tek değil, birçok neden var. Ekipmanlarımız yetersiz olduğu konular oluyor. Şirket tarafından bize sağlanan ekipmanlar. Araçların durumları, mesela lastikler, araçların lastikleri bile problemli oluyor. Yani burada tek bir sorundan bahsedemeyiz. Bir sürü sorun olduğunu söyleyebiliriz.
İnsani şartlarda çalışmak istiyoruz ilk başta. Aldığımız ücret asgari ücret, bize verilen bir asgari ücret var. Asgari ücretin yanında bize herhangi bir ücret talebi verilmiyor. Artı bunun yanında iş elbisesi, iş ayakkabısı, gönderdikleri ayakkabılar bir hafta içinde yırtılıyor. İş elbiseleri bir hafta içinde yırtılıyor. Kendi elbiselerimizi üstlerimize, başlarımıza artık verdikleri maaş yetmez oldu. Aylık en kötü ayakkabı olmuş 700-800 milyon. Bunlara bile artık kendi cebimizden almaya başladık. Kendi pantolonlarımız yırtılmaya başladı. Bunlara gücümüz yetmiyor artık. Kendi hiçbir iyileştirme yapılmıyor bize. İşe çıktığımız zaman hiçbir zaman hiçbir arkadaşımız mutlu, huzurlu bir şekilde işe çıkmıyor. Bu işi mutlu bir şekilde yapmıyor. Çünkü akşam döndüğümüz zaman ben mesela şu anda bekar bir insan olarak kız arkadaşımdan korkuyorum bir kafeye gitmeye, bir yere gitmeye, gezmeye. Psikolojimiz hep bozuk. Bu olduğu zaman ailemize yansıyor, kız arkadaşımıza yansıyor, çevremize, arkadaşlarımıza yansıyor. Hep bir hani herhangi bir şeyde hemen tepki göstermeye başlıyoruz. Ve işte çalışırken çok dikkatsizlik olmaya başlıyor artık. Elimizi o elektriğe atırken aklımızda farklı şeyler var. Ne yaptığımızı bilmeden çalışıyoruz. Bundan sonraki süreçte haklarımızı alana kadar devam edeceğiz. Kazanacağımıza inanıyoruz. Ama kazanmadığımız takdirde de bu şekilde işin yürümeyeceğini, bu şekilde çalışmayacağımızı da çok net bir şekilde söylüyoruz.